Evet gençler, hoş geldiniz. Neredeyiz? Sayfa otuz üç döndürme işlemindeyiz. Gene önemli bir durum. ÖSYM'nin çok sorduğu, çok kullandığı kalıplardan birisi. Yani her sene bir tane geliyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Mantığa bakalım. Benim sorum şu olacak. Bir şey dönerken sence boyu değişir mi? Yani ben diyelim ki şuradan bir doğru parçası aldım. Ben bunu döndürüyorum. Bu dönerken boyu değişir mi? <laughs> Elbette ki değişmez. Dolayısıyla bu değişmezliği ne yapacak? ÖSYM senden isteyecek. Yani bir şey döndüğünde boyu değişmez. Bu değişmezlikten adam ne yapar biliyor musun? İkiz kenar üçgenleri saklar. Hikaye budur. Yani bir şey dönüyorsa orada büyük ihtimal bir ikiz kenarlık var mıdır? Vardır. Bak dönmüş ve ikiz kenarlık nerede? Burada. Dikkat et diyor bak. Burada da ikizkenar üçgenler saklanmıştır diyor. Hikaye budur. E, üçgen dönüyorsa üçgen aynen ne yapacak? Dönmüş olacak. A B buradaydı. Hop buraya gitti. Ondan sonra ne var? Şurada bir mavi bir kenar alalım. Mavi seçtik. Şuradan kenar döndü. Hop ne yaptı? Buraya geldi. Yine boyu değişmedi. Dönmenin mantığı budur. Hemen sorularla bunu kullanmaya çalışalım. Ne diyor? A B doğru parçası tamamdır. Bunu ne yapalım? Maviyle seçelim şurada. Bunu biz kırk derece döndürüyoruz. Buradaydı. Ne yaptı? kırk döndü. Hmm, boyu değişti mi? Tabii ki değişmedi. Hemen kullanalım. Şu iki noktayı birleştirdiğimizde dönüş açımın kırk olduğunu kondurdum ve ikiz kenarlığı artık kullanabilirim. yüz seksen kırkını kullandım, kaldı yüz kırk. yüz kırktan şunlar kaçar derece olacak? yetmişer derece. Sorumuz bu kadar. Geldik örnek ikiye. Bir yönünde ne kadar döndürüyorum? Bunu ne yapalım? Kırmızıyla yapalım. Ben bir yönünde kırk derece. Şimdi şuradaydı. Hop kırk döndü. Boyu değişmedi. Buradaydı. İki yönünde altmış döndü. Yine boyu değişmedi. Bu durumda ne oluşuyormuş? Birincisinden A C, ikincisinden A D oluşuyormuş. Tamamdır. Maviden yardım alalım. Önce şunları gösterelim. Boylar değişmedi. Bu en önemli noktamız, artık bunu biliyoruz. Ve ikizlerin oluşması için ne yapacağım? Şu noktaları birleştireceğim. Hem sağ tarafta hem de sol tarafta ikizkenar üçgenlerim var artık. kırkını kullandım. yüz seksen kırkım gitti. yüz kırk kalan yüz kırkı eşit pay ettik. yetmişe yetmiş. altmış döndürdük ve kollarının eşit geldiği belli. altmışın kolları eşitse bu üçgen eşkenardır diyebiliyoruz. Buradan da benden istenen açı kaç gelecekmiş? yüz otuz. İkinci sorumuz bu kadardı. üç. Bir üçgen dönüşü var. Ben bu üçgeni aldım arkadaşım. Hop döndürdüm. Pardon. Ha, şöyle döndürdüm. E, elemanlar değişti mi? Değişmedi. Üçgen aynı üçgen. Yani burada şöyle yapıyoruz. Şunu aldık. altmış döndürdük. Hmm, bak bu buradaydı. Buraya gitti. Tamam.
Bir de şunu yapalım. Şu kenar neredeydi? Buradaydı. Bu da altmış döndü. Buraya gitti. Şuradaydı. Bunu gösterelim. Gerisi hikaye diyebilirim. Elemanları yerleştirelim. Burası seksen ise dönme işleminden burası kaç olacak? seksen. E burası yetmiş ise aynı üçgendi. Burası yetmiş. seksen yetmiş topladım yüz elli. yüz elliden üçüncü açıyı buldum otuz. Peki dönüş ne kadardı? Dönüş altmış dereceydi. A B kenarı buraya dönene kadar altmış derecelik bir açı yapıyormuş. altmışın otuzunu kullandım. Geriye ne kaldı? otuz derece kalmış oldu. Geldik son soruya. Yine aynı muhabbet. Dikkat et, burada bir ikizkenar saklı ama bizden kaçmayacak. Üçgenin ne olduğu belli. Bak bak bak. Üçgen ikizkenar. Tamam. Tepe yirmi. yirmiyi kullandım, kaldı yüz altmış. ikiye bölün seksen seksen dursun. Lazım olabilir. Şimdi hangi kenar nereye dönmüş onu göstereyim ben sana. A B kenarı buradaydı. Döndü. A B üssü oldu. Tamamdır. Aslında bu tek başına yeterli diyebilirim. Ne kadar dönüyor arkadaşım? seksen. Kenar buradan buraya gidene kadar seksen derece döndü. seksenin yirmisini kullandım. Bu araya altmış kaldı. Ara altmış. Yani şurasının altmış geldiğini biliyorum artık. Burası yirmi olduğu için onu da şöyle maviyle göstereyim. Bak burası yirmi olduğu için eş üçgenden şu açıda kaç gelmek zorunda? yirmi gelmek zorunda. Üçgen döndü. Açısı değişmedi ki. Orası yine yirmi olacaktır. yirmi altmış yirmiden tepe yüz derece. Üçgen ikiz kenar demiştik başta. Onu kullanalım. Şimdi şu kenarla şu kenar aynı. Oradan ben şunun da aynı geldiğini biliyorum. Yani dikkat edersen benim şu kenarımla şu kenarım aynı uzunluğa sahip. Yani üçgen ne geliyor arkadaşım? İkiz kenar geliyor değil mi? Kocaman yazıyorum. Ve tepesi kaç derece? yüz. yüzün yüz seksen yüzünü kullandım. seksen kaldı. Kalan sekseni de eşit paylaştıracağız. İkiz kenardan kırka kırk. Dönme işlemi bu kadar. Bir dönme işlemi döndürme varsa orada ikiz kenarların saklandığını unutmamak gerekiyor. Geçiyoruz.